Bugün sizlerle Emin'le Zengin fakir oynuyoruz. Emin başladık. Güzel mi lan evi?
Tık tık yapacağım.
Tık tık tık. Ne lan? Fakir. Bana biraz para verir misin?
Bana biraz para verir misin abi?
Siktir git lan.
Aa!
Fakirlerin fakiri. <laughs>
Ben hadi Ahmet akşam akşam keşke hemen olsa.
Akşam keşke olsun. Aa, şu fakiri acıdım ben ya.
Hadi gel. Ahmet uyumuş yaması yap, tamam mı? Sen benim evime geliyorsun. Ben yatak buldum. Çok güzel yatak. Hadi uyu, hadi hadi uyu.
Şu fakiri acıdım ya. Gidip evine gideyim.
Tık tık yapmışsın.
Tamam.
Tamam. Dur lan.
Anam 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 bin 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 bin.
Kim o?
Benim zengin.
Lan bin lan bin.
Lol zengin.
Gel evimde yaşamak ister misin benimle?
Evet.
Gel bakayım.
Lan uçuyor. Lan lan bin inme inme.
Ben kaybolacağım mal.
Lan bin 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 bin.
İyi.
Anam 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 anam.
Işınlandım.
Ben kaybolursun. Lan ev orada değil. Arkana bak.
Abo yanıyorum ölüyorum gidiyorum ölüyorum gidiyorum kaçıyorum öldüm.
Ev orada. <laughs> Şöyle evime gideyim.
Ya çöldüm de.
Fakir. Fakir.
Neredesin lan?
Lan evime şuradan giriliyor. Çiçeklerin orada.
Aa gel işte.
Hop.
Fakir gel.
Fakir ben, ay, zenginin kardeşi ben alayım mı lan?
Fakir gel.
Lan.
Fakir.
Ah.
Gel. Odam burası gel.
Nereye?
Dur bekle. Odan burada. Dur burada değil. Nerede oda? Benimle birlikte odamda kalmak ister misin?
Evet.
Çık oradan. Şuradaki merdivenden çık. Fakir. Heh. Aferin. Sonra oradan döneceksin. <laughs> Gel fakir. Fakir gel. Buradan değil şuradan.
Lan şimdi sen beni mi oynatıyorsun lan?
Lan burada değil gel şurada. Odam.
Hadi oyna oyna oyna. Nerede?
Burada.
Burada.
Lan şurada şurada.
Ah burada.
Bak burada kalacağız. Güzel mi?
Güzel.
Gel yemek yiyelim.
Yemek masası nerede?
Gel lan. Şuradan gel. Geliyorsun değil mi fakir?
Aha gel.
Buradan gel.
Geliyorum.
Ha, hızlı ol biraz. Al. Otur şuraya.
Hayır Emin şuraya otur fakir. Bak şuraya masama otur. Ha orada otur. Ne yemek istersin?
Pizza.
Tamam gel.
Pasta pasta.
Gel.
Sen beni buraya koymuşsun pasta. Hani ki var ya, gir pasta. Pasta alıyordun ya. Pasta yerine gir.
Ha burada.
Pasta lan, pasta yeri, pasta yeri.
Ha.
Pasta al şuradan.
Fakir.
Masama koy.
Fakir.
Efendim.
Geliyorum pastayla hem de.
Gel gel. Gel gel Ahmet.
Fakir diyor. Bana zengin diyorsun geri zekalı.
Gel gel lan.
Dur bekle, ben güneşte göremiyorum.
Hadi Ahmet.
Fakir geliyorum bekle. Fakir.
Efendim.
Gel.
Pasta.
Al.
Aa, am nam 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 nam.
Ne sinirleniyorsun geri zekalı?
Am nam. Ben kaçar.
Fakir ben buradan gidiliyor.
Bana birkaç tane bir şey verebilir misin?
Şuradaki chest'ten istediğini alabilirsin. Alttaki chest'te. Orada değil fakir. En fakir.
Ne?
Gel orada değil.
Aldım ben.
Orada değil.
Değil mi?
Onları geri koy.
Daha hiçbir şey almadım. Her şey gitti. Ya.
Hadi gel fakir.
Hadi nereye gidelim?
Orayı parçalamıyorsun. Valla alırım bebeğini senin he.
Hadi bana bir şey ver.
Gel oyun oynayalım mı?
Oynayalım.
Gel. Bu yeri niye bunlardan koydun, salak mısın? Ne yapıyorsun?
<laughs>
Arkadaş fakir yanıma gel. Fakir.
Ya!
Yanıma gel. Videonun sonu, videonun sonu. Videonun sonu. Gel yanıma. Arkadaşlar videomuzu beğenmeyi unutmayın. Emin'in kanalına da abone olmayı unutmayın. Emin ne diyeceksin arkadaşlara?
Hadi görüşürüz. Ben sizi seviyorum.
Başka bir şey demek ister misin?
Yok.
Arkadaşlar Ahmettalha aezef kanalına abone olmayı unutmayın. Bunun ikinci bölümü de gelecek.
Ben Fatih abinin adamınım ha.
Görüşürüz.